Merhaba arkadaşlar, modelli bir tunik çalışması yapıyorum. Aşamalarını paylaşacağım inşallah. Bakın şu ön parçası, şurada arka parçası var. Önün üzerine gelecek ayrı bir parça daha var. Şu an ilk çalışmamı bunun üzerinde yapacağım. Çalışmayı ilk olarak cebinden başladım. Şöyle göstereyim. Kare bir cep kestim. Telaladım. Kenarlarını ütüledim böyle içeri doğru. Katlayıp ütüledim. Şimdi ilk işim, bakın şuraya bel çizgisini bel, belde çıt atmıştım. İlk işim bu cebi dikmek olacak. Şöyle ayarlayıp yerleştirip dikeceğim. Daha sonra cepte kapak yapacağım böyle. Kapağı da hazırladım. Beyaz olduğu için gözükmüyor. Şu şekilde telaladım ben bunu. Bakın telayı buraya yapıştırdım. Şu şekilde yüzü yüzüne getirip buradan dikeceğim bu şekilde kapağını. Cep kapağımı diktim arkadaşlar. Ya beyaz olduğu için gözükmüyor ama şöyle göstereyim. Bakın dikişi şurada. Ben şimdi bunu katladım. Böyle ütüledim. Şimdi buradan bir dikiş daha geçeceğim arkadaşlar. Şu şekilde bir dikiş daha geçeceğim ve cep kapağımı bitirmiş olacağım. Cebi bu şekilde kapağın altına ayarlayarak iğneledim. Şimdi buradan bu şekilde dikip cep çalışmamı bitireceğim. Cebini diktim arkadaşlar. Şimdi şu ön tarafını yapacağım. Bunu da aynı abayalara, işte kimonolara, kimonoların ön tarafı gibi yapmayı düşünüyorum. Şöyle yedi santim genişliğinde uzun bir parça kestim. Bunu ortadan katlayıp ütüleyeceğim şimdi. Biyesini hazırladım arkadaşlar. Şimdi ben bunu ön parçaya bu şekilde yüzü yüzüne bakacak şekilde iğneleyip dikeceğim. Önünde diktim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle yuvarlak dikişiyle diktim. Bakın. Daha sonra üstünden normal bir dikiş geçtim. Bu şekilde üst parçam hazır olmuş oldu. Şimdi bedenleri birleştireceğim. Arkadaşlar beyaz olduğu için belli olmuyor ama şöyle ön bedeni bir serdim. Bakın şu ön beden yerleştirdim. Daha sonra bu az önce yaptığım, çalışma yaptığım üst parçayı da onun üzerine bir e, güzelce yerleştirdim. İğneledim omuzlarından kol yerlerine denk düşürdüm. Şimdi arka parçayı bunun üzerine koyup e, omuzlardan dikeceğim. Şimdi arkadaşlar omuzlarını birleştireceğim. E, burası ön parçam. E, şu önde ayrı bir parça daha vardı. Onu şuradan e, bir dikişle tutturdum. Şimdi arka parçayı bunun üzerine yerleştireceğim ve omuzlardan dikeceğim.
Yaka pervazını hazırladım. Şimdi bunu yüzü yüzüne yerleştireceğim. Bu şekilde yerleştireceğim. Daha önce göstermiştim nasıl yapacağım. Bir önceki videolarda vardır. Şimdi güzelce denk düşürdükten sonra uçlarını şuradan başlayıp etrafını dikip bitireceğim ve şurasına bir ip takacağım. Yakayı bitirdim arkadaşlar. Bakın şöyle düğmesini, şu ütüyle biraz yamuldu da şurada tutturacağım onu. Bu şekilde oldu. Bakın hemen diker dikmez pervazı çevirir çevirmez bakın şöyle arkasından şöyle bir küçük dikiş geçiyorum. Bu dönmesini engelliyor. Bir de şimdi şuradan dikeceğim ben onu. Bu alttaki parça dönmesin. Daha sonra şu uçlardan tutturacağız. Bakın böyle düşer yoksa. Şu iç taraftan şuradaki payla şuraları omuzlardan bunu tutturuyoruz. Şimdi kola başlayacağım arkadaşlar. Kolu biraz değişik yapmayı düşünüyorum. Sıra kola geldi. Şimdi kol yırtmaçlarını yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde burayı kestim. sekiz santim uzunluğunda. dört santim eninde bir şerit ayarladım. Şimdi bunu bu şekilde iğneliyorum. Kol yırtmacını bu şekilde yavaş yavaş dikeceğim. Bakın şu orta yeri dikerken dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Çünkü kırışım olabiliyor. O yüzden hafiften çıtlattık buraları.
Bu şekilde arkadaşlar dikişte geçip yırtmacı bitireceğiz. Şuradan inelim. Kol yırtmacını bitirdim arkadaşlar. Bir yedisini hazırladım. Şöyle diktikten sonra arkadan da şöyle bir küçük dikiş geçtim ucundan. Bu şekilde oldu. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde yapacağım. Ondan sonra manşet takacağım inşallah. Kol takacağım arkadaşlar şimdi. İlk önce şu uç noktaları işaret vardı. En uç noktasına burayı birleştiriyorum. Kolumun tersi, yine elbisemin, tuniğimin tersi. Şu şekilde. Bol tel geçtim. Ben şu şekilde işaretliyorum. Bakın şimdi bolluk var mı diye ölçeceğim ben. Eğer bolluk varsa şunlarla çekerek kola yedireceğim onu ben. Bakın şöyle geliyorum. Hafiften büzmüştüm. Bakın şöyle bir bolluk payı var burada. Hemen bunu büzüyorum buralardan. Bakın şurada tel almıştım. Böyle hafiften hafiften yedire yedire dağıtıyorum bu büzgüyü. Şimdi bakın. Şimdi kola tam olacak. Bu şekilde. Bunu da iğneleyeceğim yine. İnşallah gözüküyordur. Kolu iğneledim arkadaşlar. Bütün her tarafını bakın şu şekilde iğneledim. Şimdi bakın açık zaten. Böyle dikeceğim makineyle. Görüyor musun? Aralarda fazlalıklar vardı. Böyle büzgü aldığım için onları burada kayboldu. Mesela şu anda bak potluk var gibi ama dikildiği zaman bunların hiçbiri gözükmeyecek. Bu bolluk kolun daha rahat hareket etmesi için. E, genelde bütün e, kıyafetlerde, gömleklerde, kollarda böyle bir bolluk payı veriliyor. Bunları nasıl yok ediyoruz? İşte böyle bol tel alıyoruz. Takınca e, büze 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 araları bunları yedirtiyoruz böyle. Dikince güzel bir görüntü oluyor. Şimdi diğer kolu takıyorum arkadaşlar. Onu da yine tepe uç noktasına işaret almıştım. Oraya iğneliyorum. Hemen şöyle en son kısmını gözüküyordur inşallah.
Bakalım böyle. Bak büzgüyle şöyle hafif yedirdiğim için bakın şöyle pilelenme yedirdiğim için kola direkt olacak. Hiç bolluk payı, kal, payı kalmayacak. Böyle iğneleyelim. Masa beyaz. Diktiğimde böyle krem ekru olunca fazla belli olmuyor ama bakın şöyle denk düşüyor. Hemen arka tarafı bakıyorum. Orada var mı? Orada da yine büzgü yaptığım için bakın arkadaşlar yine eğer böyle bolluk olursa bakın şöyle böyle hafif hafif iki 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 tel geçtim. Şöyle yediriyorsun aralarda. Kolu iğnelemiştim. Şimdi kolu böyle yavaş yavaş bu şekilde dikeceğim. Geldikçe iğnelerini çıkartıyorum. Komple kolu böyle dikeceğim. Burası elbise, burası da kol tarafı. Kolu diktim arkadaşlar. Şöyle overlock'unu da çektim. Diktikten sonra kolları bitirdim sayılır. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle bol tel aldığımız için hiçbir potlanma, kötü görüntü yok. Gayet hoş olmuş. Şimdi diğer kolu da dikeceğim. Tuniğimin kollarını diktim. Şimdi yan dikişlerini böyle kapatacağım. Daha sonra kollarına geçeceğim ben arkadaşlar. Kollarını geniş yapmıştım. Ee, şöyle büzgü geçeceğim. Birazcık toplayacağım kollarını. Daha sonra şu şekilde manşet ayarlamıştım. Onları dikeceğim. Şimdi yan dikişlerini bir kapatacağım. Bir tarafını diktim arkadaşlar yandan. Bu şekilde başlayıp bitirdim. Bu şu üç parça olarak bunu diktim ben. Bakın burası üç parçaydı. Şimdi diğer tarafa şöyle bir nasıl arkadaki bağlama yerinde birit yaptırdım, yapmıştım. Bu şekilde bir tane daha kemer yaptım ve bunu beline dikeceğim arkadaşlar. Şu iç taraftan yerleştirip, tek elle yapamıyorum. Şu araya yerleştirip bunu da bu şekilde dikeceğim. Diğer yan tarafı da iğneledim. Bu şekilde bakın kemeri ara yere aldım. Bu şekilde. Şunu belini çıt atmıştım. Bel yeri belli olsun diye. Kemeri oraya yerleştirdim. Şimdi burayı böyle dikeceğim. Burayı diktikten sonra kollarına büzgü alacağım arkadaşlar. Bakın kolları geniş. Kollarına büzgü alacağım. Birazcık kendi e, bilek boyuma göre e, büzgülerini çekerek kendi bilek boyuma ayarlayacağım onu.
Fırfırını yaptım kol ucundaki. Şimdi arkadaşlar bunu işaret aldığım yerlerden bu şekilde bakın burasını kola dikeceğim. Buraya değil, şu üst tarafa. Bunu bu şekilde buraya yerleştireceğim. Şu parçayı da yine yüzü yüzüne yerleştirip buradan bir dikeceğim ben bunu. Kol manşetlerini hazırladım. Bir kola monte etmesi kaldı şimdi. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu fırfırı aralarına diktim. Şimdi kolu monte edeceğim ben bunu.